Evet arkadaşlar, herkese yeni bir günden merhaba.
Bugüne iki tane plan sığdırdık. İlki tabii ki kızların doğum gününe gidip deli gibi eğlenmek. İkincisi de yelkenli fuarı var.
Dünkü müthiş konserden sonra, yani daha doğrusu klasik müzik konserinden sonra bugün hava mükemmel. Güne çok güzel uyandık. Enerjik uyandık. Dün gayet meditasyon tarzında geçti. Dinlendirdik ruhumuzu, kulaklarımızın pasını attık dün. Bugün ise ikinci plan bizim için çok önemli aslında. 2 yıldır, 2,5 yıldır daha doğrusu beklediğimiz boat show bir türlü Güney Kaliforniya'ya gelmedi, gelemedi. Koronadan dolayı sürekli iptal edildi. Ama sağ olsun Beneteau firması kendi private show'unu yapıyor bu sene. Ben de davetlerden biriyim. Eda'yı götürüyorum, eşimi götürüyorum. Bakalım bizim için heyecanlı bir aktivite, event olacak.
Canım benim. Umarım hayallerimizdeki Beneteau'yu bulabiliriz. <laughs>
Bizim bu tarz ufak tefek planlarımız var, bilen bilir. Daha bakalım çok fazla
Açılmadan, çok açılmadan.
çok açılmadan ne kadar açılabileceğiz onu göreceğiz.
<laughs>
Heyecanlı bir gün bizi bekliyor. Umarım siz bu videoyu izlerken mükemmel keyif alıyorsunuzdur. Şimdi o zaman hazırsanız video başlıyor.
Leon bize merhaba demek ister misin?
Happy birthday to you, right? Happy birthday to you. Hey, hi. Bye. Do you know how old are you now? How old are you? 4? 4?
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Arabanın içinin rengi harika.
Biz birazcık geç. Evet.
Onu şöyle bir çekeyim dedim. Wow. Buz mavisi değil mi?
Aynen.
Çok güzel, harika.
Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız. Evet, nereye geldik?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to coming back.
Evet, rezervasyonumuzu yaptık. Bize böyle bir hediye paketi verdiler. Bir de bileklik verdiler.
And some
Beneteau'nun yat modeli. Gerçekten bunu sürmek biraz galiba yürek gerektirir. Cesaret gerekli bir gün. Bu da kısmet olur, neden olmasın? En güzel model bu. Tabii karbon dümenler var. Gerçekten efsane bir karbon dümenler. İstediğimiz dümenlerden nasıl?
Hı hı.
Çok güzel, çok fark ediyor ama.
Ya.
Buralarda minderleri var.
Wow.
Bu yat modeli, bu en lüks modeli oluyor.
Ya. Bak şimdi diğerine dedim ki harika dedim ama bu işte bununla charter yapılır çok rahat.
Mükemmel ötesi. Charter mı? Bununla her şey yapılır. Bundan inilmez bir daha.
Wow. Bak işte
Dünya turu yapılır bununla.
bak kendi banyosu ayrı, tuvaleti ayrı.
Wow.
İşte böyle olması gerekiyor. Banyo, tuvalet ayrı olması gerekiyor.
Diğerinde de böyleydi 51'likte.
Harika.
Yat 54 modeli Oceanis'in fiyatı da bir o kadar.
Söyleyemiyorum fiyatını. Söyleyemiyorum number'ı.
Orası ne?
Bilmem. Buzdolabı. Büyük buzdolabı.
Full size evlerdeki gibi buzdolabı ve derin dondurucu kısmı var.
Yok, derin dondurucu mikrodalga koymuşlar.
Üstünde mikrodalga var.
Wow. Aa, bak burada bir bölme var. Buraya her şeyi koyabilirsin. Güzel bir detay olmuş.
Çok iyi. Bir buzdolabı da burada var büyük ihtimalle.
Ah, bu gemide ben de olsaydım.
Evet, bir buzdolabı da burada var.
Wow. That's very useful. Diye düşündüm. Yok, burası biliyorsunuz kaptanın çalışma alanı burası. Pool here demişler. Aynen. Bak doğru tahmin. Ama tuvalete bayıldım. Sen gördün mü bunu?
<laughs> Diğerlerinde de öyleydi aşkım.
Kapı kapalı.
Hepsinde öyleydi.
Ama ben diğerlerini fark etmemiştim ona.
Bir bakalım boyuna. Biraz şöyle. Wow.
No stink.
Bayağı büyük.
Please no stink.
Tabii bunu görüp de yapman da belki çok ayıp yani.
Sen söyledin bana.
Görüyor musunuz? Dinginizi buraya full size dingi sığıyor. Mükemmel ötesi. Burada top oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı çağırıp gayet büyük bir top oynama alanı var burada.
8 bu. 38 bizim düşündüğümüz modellerden bir tanesi aslında. Boyu itibariyle. Yani çok da küçük olduğunu söyleyemem. Her ne kadar diğer modellere göre küçük de olsa bence gayet ideal bir model. 38 veya 41'lik düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak bu işler. Bak burada 40'lık var. Oceanis 40.
Kanguru.
38'lik bu arkadaşlar.
Kangurumuz olursa.
38'liği gezeceğiz şimdi. Kaptan nereye?
Nereye süreyim? Nereye istersin? Aynen, Bahamalara gidelim burada.
Hawaii, Hawaii bir tarafları.
Aa, Hawaii de olabilir.
Hawaii de olur. Hı.
Aynen.
Hadi gel bakalım.
Hawaii'ye doğru bir yola çıkabiliriz bence.
Evet, bu da 38'lik. 38'liğin tabii misafir kameraları bir tık daha dar ama gayet yeterli bence.
Bence dar durmuyor biliyor musun? Diğerinin basık olmasındansa.
Bu 38'in iç kısmı daha güzel çünkü mutfak burada değil. Mutfağı buraya girişe almışlar. O yüzden alandan tasarruf etmişler. Salon daha çok. Bir tık daha böyle biraz daha kutu gibi hissi insana daha böyle bir ev havası veriyor. Yatak da mesela kamerası da öyle. Diğerinin biraz daha böyle şeydi değil mi? Emanet duruyor gibiydi.
Aynen, aynen öyle.
Bu gayet böyle hani girdin hop atladın buraya yattın yani.
Aynen. Ki o diğeri daha büyük ama bu benim de daha hoşuma gitti.
Evet. Aynen öyle. Bunun tabii yan tarafları da açık.
Ama tek şey var ya.
Tek banyo olması.
Tek banyo var. O ilginç.
Şimdi şöyle, onu sen tercih edebiliyorsun.
38'likte hani yine
Bu üç kabinli ya, şunu iptal edebiliyorsun.
mutfak bu kısımda.
Şu üçüncüyü. O zaman banyo büyüyor. Bence edilebilir o üçüncü iptal yani.
Bunlar tabii
Misafirin gelsin, sen buradasın, onlar orada değil mi yani?
yelkenlerde ocaklar bu şekilde oluyor. Açık denizde hava olduğunda üstündeki sıcak su, yemek devrilmesin diye yelken yattıkça bu da yatıyor.
Bak kaç para yapıyor.
Yelken yattığı yöne doğru.
Ama bu rengi çok seviyorum. Şu tahtanın rengi var ya, genelde o renk yapıyorlar.
Buzluğumuz var. Gayet güzel.
İçini ben hiç sevmiyorum o renk. Çok alaturka duruyor.
Evet, içi açık renk çok güzel bence de.
Hı hı.
Aynen.
Bu renk olması lazım içi. Bir diğer misafir odası. Yelkenlinin motoru da burada.
Burada bir Yanmar motor var. 60 beygirlik büyük ihtimalle bu da. Sıfır motor. Tekneler sıfır. Bunun gövdesi daha güzel. Yani 38'lik bir tık ufak mı diyebilirsiniz ama üstündeyken çok da fark etmiyor 41'liğe göre. Hani bir 51'lik almıyorsanız yandaki baba gibi bütçenize göre 38'lik veya 41'lik düşünülebilir. 38'liğin mutfağını sevdim. Girişte mutfağı tercih ediyorum ortada olmasından ziyade. 40-41'lerde modeline göre bu olay değişiyor. Bazen girişte mutfak, bazen ise ortada oluyor. Ortada olunca salonu öldürüyor bence. Tercih meselesi tabii. Oceanis 51. Bu da bayağı büyük. Evet, Oceanis 51 modelini çekeceğiz.
Wow. Diğerlerinden sonra bu salon gibi. Bakar mısın genişliğe? Katamaran. Thank you. Wow.
Bayağı büyük ama. Bunu kontrol etmesi falan.
Ekip lazım.
Aa, bu bayağı bir geniş ama ya. Wow. Eda'cığım. Evet, bu 51 modeli bayağı büyük. Yani master bedroom kadar burada neredeyse bir yer var. Diğer 38'likte olan. Mutfak burada. Büyük bir buzdolabı burada. Salonun genişliğini görüyor musunuz? Burada kocaman bir salon var. Mutfağı buraya koymuşlar. Normalde ortada mutfak sevmiyorum demiştim ama bu hiç rahatsız etmiyor. Çünkü burada bir oturma grubu koymuşlar. Salondaki iki oturma grubundan da faydalanabiliyoruz. Karşılıklı olunca daha rahat oluyor. Mutfak burada gerçekten efsane bir dizayn olmuş. Banyosu tabii ki de çok geniş. Diğer kamerasına bakıyoruz. Misafir kamerası. Gerçekten diğer modellere göre çok büyük. İçi böyle oldu mu çok iyi. Wow. Mükemmel bir master bedroom. Efsane tabii. Kendi banyosu. Sıfır, sıfır tekne kokusu geliyor. Sıfır ahşap böyle. Yeni ahşap kokusu geliyor.
Çift banyo olması gerçekten, tuvalet bu tarafta ve banyosu bu tarafta. Yani yelken alıyorsanız eğer mümkünse çift banyolu alırsanız, yani çift duşu olan işe yarar. Burada bir yanmar motor var. 90'lık 100'lük olabilir bu. Diğerlerine göre daha büyük. Bugün çok mutlu bir günümüzdeyiz. Bir sürü yelkenli gezme şansına sahip olduk. Beneteau modelinin hepsi yeni, birbirinden güzel. Bakalım ileride bir gün Beneteau'da bizim olacak mı? Olursa bu günleri birlikte hatırlayacağız. Beneteau'ya bu güzel programdan ötürü çok teşekkür ederiz. Umarım bu videomuzu çok beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın ve lütfen bizi takip edin. Görüşmek üzere.